Son yıllarda, maymun çiçeği gibi nadir görülen ancak hızla yayılabilen virüsler hakkında farkındalık büyük önem kazandı. Bu yüzden, bugünkü videomuzda bu virüs hakkında bilmeniz gereken her şeyi paylaşacağım. Maymun çiçeği virüsü, ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında laboratuvar maymunlarında tespit edildi. Ancak, hastalık ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Afrika'da insanlarda görüldü. Bu virüs, özellikle kırsal bölgelerde hayvanlardan insanlara bulaşabiliyor ve insandan insana temas yoluyla yayılabiliyor. Belirtileri arasında ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, yorgunluk ve ciltte döküntüler yer alıyor. Döküntüler, genellikle yüzde başlar ve vücuda yayılır. Zamanla kabarcıklara dönüşür ve kabuklanarak iyileşir. Bu videoda, maymun çiçeği virüsünden korunmak için uygulayabileceğiniz on etkili adımı paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci adım. Hasta kişilerle temastan kaçının. Virüs, enfekte kişilerle doğrudan temas yoluyla yayılabilir. Bu nedenle, hastalık belirtileri gösteren kişilerle fiziksel temastan kesinlikle kaçınmalısınız. Aynı ortamda bulunmanız gerekiyorsa, mesafeyi korumaya özen gösterin ve temas sonrası ellerinizi mutlaka yıkayın. İkinci adım. Hijyen kurallarına uyun. El hijyeni, virüsle mücadelede en etkili yöntemlerden biridir. Ellerinizi en az yirmi saniye boyunca sabun ve suyla yıkayın. Eğer suya erişiminiz yoksa, alkol bazlı bir el dezenfektanı kullanın. Ayrıca, yüzünüze dokunmaktan kaçının. Çünkü virüs gözler, burun ve ağız yoluyla vücuda girebilir. Üçüncü adım. Kişisel eşyaları paylaşmayın. Virüs, enfekte bir kişinin kullandığı giysiler, havlular veya diğer kişisel eşyalar yoluyla bulaşabilir. Bu nedenle, kişisel hijyen ürünlerinizi başkalarıyla paylaşmamaya dikkat edin. Eğer bir başkasının eşyalarını kullanmanız gerekiyorsa, bu eşyaların hijyenik olduğundan emin olun. Dördüncü adım. Maske takın. Virüs, solunum yoluyla da bulaşabilir. Kalabalık ortamlarda veya riskli yerlerde bulunuyorsanız, maske takmak, virüsün yayılmasını engellemenin etkili bir yoludur. Maske kullanırken, burnunuzu ve ağzınızı tam olarak kapattığından emin olun ve maskeyi her dört saatte bir değiştirin. Beşinci adım. Eldiven kullanımı. Enfekte kişilerle veya onların kullandığı eşyalarla temas etmeniz gerekiyorsa, mutlaka eldiven kullanın. Eldiven kullanımı, doğrudan temas yoluyla bulaşma riskini azaltır. Eldivenleri kullandıktan sonra dikkatlice çıkarın ve ellerinizi hemen yıkayın. Altıncı adım. Cilt temasından kaçının. Virüs, cilt yaraları veya lezyonlar yoluyla bulaşabilir. Enfekte kişilerin cildine dokunmaktan kaçının ve şüpheli yaralara kesinlikle temas etmeyin.
Ciltle temas riski olan durumlarda, koruyucu giysi ve ekipman kullanmak da önemlidir. Yedinci adım. Bağışıklık sistemini güçlendirin. Güçlü bir bağışıklık sistemi, enfeksiyonlara karşı en iyi savunmadır. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve yeterli uyku, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur. Ayrıca, C ve D vitamini gibi bağışıklık sistemini destekleyen takviyeleri doktorunuza danışarak alabilirsiniz. Sekizinci adım. Hayvan temasına dikkat edin. Maymun çiçeği virüsü, hayvanlardan insanlara bulaşabilir. Özellikle vahşi hayvanlarla temas risklidir. Bu yüzden, riskli bölgelerde hayvanlardan uzak durun ve hayvan kaynaklı ürünleri kullanırken hijyene dikkat edin. Evcil hayvanlarla temas sırasında da dikkatli olun ve hijyen kurallarına uyun. Dokuzuncu adım. Aşı durumu. Maymun çiçeği için geliştirilen bir aşı bulunmaktadır. Eğer aşıya erişiminiz varsa, bu virüse karşı korunmak için aşılanmayı düşünebilirsiniz. Aşı hakkında bilgi almak için yerel sağlık otoriteleriyle iletişime geçin. Onuncu adım. Erken belirti tanıma. Maymun çiçeği belirtilerini erken fark etmek, hem tedavi süreci için hem de virüsün yayılmasını engellemek için çok önemlidir. Ateş, baş ağrısı, kas ağrıları, cilt döküntüleri gibi belirtiler gördüğünüzde hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Bugün sizlere maymun çiçeği virüsünden korunmanın on etkili yolunu anlattım. Bu adımları uygulayarak kendinizi ve sevdiklerinizi bu tehlikeli virüsten koruyabilirsiniz. Her adım, günlük yaşantınızda kolayca uygulayabileceğiniz pratik çözümler sunuyor. Unutmayın, korunma her zaman tedaviden daha iyidir. Teşekkür ve izleyiciye çağrı. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bu bilgilerle hem kendinizi hem de çevrenizi koruyabilirsiniz. Sağlıklı kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.